Merhabalar sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için milföy tadında çıtır çıtır nefis bir börek tarifimi paylaşıyorum. Tüm detaylarını sizler için hazırladım. Bazı püf noktaları var. Bunları sizlerle paylaşıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kabının içerisine bir çay kaşığı kuru maya, 1,5 su bardağı ılık su ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Ardından azar azar kontrollü bir şekilde un ilavesi yapıyorum. Biraz un ilavesi yaptıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek tekrardan spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Gerektiğinde un ilavesi yaparak hamuru toparlıyorum. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Unun markası ve kalitesine göre miktarı değişiklik gösterebilir. Elimize yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olana dek un ilavesi yapalım. Tarifte kullanmış olduğum bardak ölçüsü 200 mililitredir. Spatula ile karıştırmakta zorlandığımda elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamuru yumruklayarak iyi bir şekilde yoğuralım. Hamuru yoğurma kabının içerisinde biraz toparladım. Şimdi tezgaha bir miktar un serperek tezgaha alarak 5-10 dakika boyunca tezgahta hamuru toparlıyorum. Buradaki en önemli püf noktası hamurun yüzeyinin pürüzsüz olana dek hamuru yoğuralım. Lütfen bu ayrıntıyı atlamayalım. Burada artık hamuru iyi bir şekilde yoğurduğum için elime yapışma olmuyor. Hamuru toparladım. Üzerini bir poşetle kapatıyorum. Yarım saat boyunca dinlendiriyorum. Aradan yarım saat geçti. Hamur çok güzel bir şekilde dinlenmiş. İçerisinde az miktar maya kullanmamıza rağmen çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi tekrardan gazını alıyorum. Hamur kartıyla 4 eşit bezelere ayırıyorum.
Bezelerin eşit olmasına dikkat edelim. Ve bezeleri yuvarlıyorum. Burada artık elime yapışmıyor. Undan yardım almadım. Eğer sizin hazırladığınızda elinize yapışma olursa bir miktar undan yardım alabilirsiniz. Bezeleri yuvarladım, hazırladım ve üzerine bir poşetle kapatıyorum. 10 dakika boyunca dinlendiriyorum. 10 dakikanın sonunda bezelerden bir tanesini alıyorum. Diğerlerinin üzerine aynı şekilde poşetle kapalı. Tezgaha ve bezenin üzerine bir miktar un serperek artık bezeyi oklava yardımıyla açmaya başlıyorum. Gerektiğinde un serperek bezemi açıyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Yaklaşık 50-60 santim çapında bezemi açtım. 150 gram eritmiş olduğum tereyağını 3-4 yemek kaşığı kadar açmış olduğum yufkanın üzerine döküyorum. Her yerine eşit gelmesi için kenardaki yufkaları içeriye doğru kapatarak her yerini yağlıyorum. Ve kare bir şekilde kapatıyorum. Hazırlamış olduğum yufkayı şimdi bir kenara alıyorum. 2 adet bezeyi açıp hazırlamıştım. Şimdi diğer bezeyi seriyorum ve aynı şekilde eritmiş olduğum tereyağı ile her yerini yağlıyorum. Daha önce yağlamış olduğum bezeyi yufkanın üzerine yerleştiriyorum. Üzerine 1-2 yemek kaşığı kadar eritmiş olduğum tereyağından döküyorum ve kenarlarını kare bir şekilde kapatıyorum. 4 beze hazırlamıştım. 2 bezeyi hazırladım. Şimdi hemen diğer 2 bezeyi de açmaya başlayacağım.
Bir tepsinin üzerine alıyorum. Üzerini poşetle kapatarak buzdolabında yarım saat boyunca dinlendiriyorum. Tereyağının donması gerekiyor. Diğer bezeleri de aynı şekilde hazırladım ve buzdolabına kaldırdım. Yarım saatin sonunda görmüş olduğunuz gibi hamur donmuş. İçerisindeki tereyağının mutlaka donmasını önemlidir. Lütfen bu ayrıntıyı atlamayalım. Aksi halde oklavayla açarken patlama olur. Kat kat olmaz. Bu da iyi bir sonuç olmaz. Lütfen bu ayrıntıyı atlamayalım. Oklava yardımıyla kare formunu bozmadan açıyorum. Görüntüde görmüş olduğunuz incelik yeterlidir. Daha fazla inceltmeyelim. Ne çok kalın ne de çok ince olmalıdır. Kenarlarını oklavayla düzeltiyorum. Kare bir formda olması için elimle de düzeltmeler yapıyorum. Daha sonra rulet yardımıyla küçük kareler halinde kesiyorum. Karelerin düzgün olması için oklavayla belirleyerek kesiyorum. Kenardaki yamuk olan kısımları alıyorum. Daha sonra aynı şekilde açarak onu da değerlendiriyorum. Hepsinin kare olmasına dikkat edelim. Kapatırken zorlanmayalım. Kare olduğunda kapatırken zorlanmayacağız. Hazırladım ve şekil verdim. Şimdi birer tatlı kaşığı kadar beyaz peynir koyuyorum. Dilediğiniz peynir çeşitini kullanabilirsiniz. Ben beyaz peynir kullandım. Karelerin tam ortasına iç harcı yerleştiriyorum ve artık kapatmaya başlıyorum. Görüntüde görmüş olduğunuz gibi her iki uç kısımlarını ortada birleştiriyorum ve kenarlarını da iyi bir şekilde kapatıyorum. İçerisindeki peynirler pişerken dışarıya çıkmasın.
Bütün hepsini aynı şekilde kapatıyorum. Gerçekten de milföy tadında çıtır çıtır inanılmaz lezzetli bir börek oluyor. Hamur kartıyla şekli bozmadan kaldırıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Parmak uçlarımla hafif bastırarak kare bir şekilde olması için düzeltiyorum. Hepsini yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştirdim. Hazırlamış olduğum tariften toplamda 2 tepsi börek hazırladım. Bir adet yumurta sarısını fırça yardımıyla böreklerin üzerine sürüyorum. Bir miktar da kavrulmuş susam serpiyorum. Çörek otu veya haşhaş da serpebilirsiniz ya da hiç üzerine bir şey serpmeyebilirsiniz. Tamamen zevkinize bağlı. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde kızarana kadar pişirelim. Aradan 20 dakika geçti. Çok güzel bir şekilde kızarmış ve fırından alıyorum. Şu anda çok sıcak. 2 tepsi hazırlamıştım. Diğer tepsiyi de fırına verdim. Şimdi servis tabağına alarak sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli, hem de bereketli bir tarif. 2 dolu tepsi hazırladım. Lokmalık, çıtır, milföy tadında börek tarifimin tüm detaylarını sizlerle paylaştım. Gerçekten de inanılmaz lezzetli. Şimdi çıtırlarını sizlerin duyması için ben artık sizlere veda ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.